Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere çocuklarımıza İngilizceyi neden küçük yaşlarda öğretmeliyiz? Bunun avantajları neler olacaktır? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki her çocuğun gelişimi farklıdır, kendine özgüdür. Bu yüzden dil öğrenme serüvenleri de elbette farklılık gösterecektir. Ancak, e, yapılan araştırmalar gösteriyor ki sıfır yedi yaş arası çocukların çok meraklı olduğu, algılarının çok açık olduğu, her şeye karşı, e, çevrelerine karşı ilgilerinin çok fazla olduğu bir dönem. Bu dönemde her şeyi kolay öğrenebilecekleri gibi dili de çok kolay bir şekilde öğrenebilirler arkadaşlar. Ee, ve biz o dönemde çocuklarımıza böyle bir ortam sağlarsak, şarkılarla, e, dramayla, oyunlarla, e, onların yaşına uygun çizgi filmlerle çevrili bir ortam hazırlarsak çocuklarımız İngilizceyi rahat bir şekilde öğrenirler. Yetişkinlere ve gençlere dil öğrenmek karmaşık gelebilir. Bu yüzden de, e, zorlanabilirler ve dil öğrenme serüvenleri olumsuz bir şekilde sonuçları, sonuçlanabilir. Ancak çocuklar bunu bir eğlence olarak gördüklerinden, e, onlara, e, zor gelmeyecektir arkadaşlar. Yine çocuklarımıza dili öğrettiğimizde onların zihinsel gelişimi de aslında olumlu bir şekilde etkilenir. Onlara matematiksel bir bakış açısı kazandırır. Çok yönlü bir çok yönlü düşünme, e, kazandırır. Ayrıca, e, kolay odaklanmalarını sağlar ve farklı kültürlere karşı da olumlu bir, e, bakış açısı kazanmalarını sağlar. Bu da onların, e, dünyaya daha geniş bir perspektiften bakmalarına yardımcı olur arkadaşlar. E, peki bu dönemde çocuklara İngilizce öğretirken nelere dikkat etmeliyiz? Asla baskı kurmamalıyız, onları zorlamamalıyız arkadaşlar. Dediğim gibi eğlenceli, hoş bir ortam hazırlamalıyız ki çocuklarla dil arasında bir, e, bariyer oluşturmayalım. Bu bariyer oluştuğunda, e, çocuklara tekrar İngilizceyi sevdirmek çok zor oluyor. Bu da, e, ileriki yaşlarda da dil öğrenmeleri gerekeceği için, e, onların dezavantajına oluyor arkadaşlar. Bunlara anne baba olarak siz öğretecekseniz ya da herhangi bir öğretmen öğretecekse çok dikkat etmelisiniz bu dönemde. En önemli şey sevdirmektir arkadaşlar. Ee, bu arada şunu demek istemiyorum. Tabii ki sıfır yedi yaş arasında çocuk dili edinemediyse bir daha edinemez diye bir şey yok. Zaten, e, bizim eğitimimizde dil öğrenme ikinci sınıftan itibar, İngilizce ikinci sınıftan itibaren başlıyor ve çok da güzel öğrenen çocuklarımız oluyor. E, ancak sıfır yedi yaş döneminde daha kolay öğreniyorlar. Bu da bir gerçek arkadaşlar. E, ve bir insan istedikten sonra, e, Gençken de öğrenir, yetişkinken de bir dili, hatta birden fazla dili öğrenebilir. Ee, sadece ergenlikte biraz daha mesafeli olabiliyorlar dile karşı. Çünkü daha çok sorguluyorlar. Neden işte öğreniyoruz, neden böyle yapıyoruz gibi sorgulamaları olabiliyor. Ee, sizler de böyle bir süreç yaşadıysanız, kendi tecrübelerinizi yorumlara yazarsanız fikir alışverişinde bulunabiliriz. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.